Didim Çamlık Mahallesi'ndeyiz ya da Didim Altınkum'dayız. Denizin kıyısında olan bir iki artı bir ev tanıtmaya çalışacağız. Fiyatı üç milyon altı yüz elli bin T L. üç milyon altı yüz elli bin T L. Dairemiz hangisi? Dairemiz bu arkadaşlar. Bakın bu korkuluklar da yapılmış. Altta bir daire var. Bu değil. Bu balkon, görünen balkon eşyalı bir dairedir. Kısmı eşyalı desek daha yerinde olur. Değerli arkadaşlar, peki bu dairenin konumu nedir? Didim Çamlık Mahallesi'nde amfiteyatroya yakın, Luna Park'a yakın, Çamlık'a yakın, üçüncü Ko'ya yakın, beş yıldızlı otellere yakın, önü yeşil alan, iki bin beş yılı yapımı, yetmiş metrekare bir kullanım alanı var. iki bin beş yılı yapımı deprem yönetmeliğiyle uygun, harfiyen uyulmuş. Şimdi eve merhaba demeden önce buraya ayakkabılık için dolaplar yapılmış. Bu süsler, püsler de yapılmış. Şimdi ne yapacağız? Evimize merhaba diyoruz. üç milyon altı yüz elli bin T L merhaba ev uğur getirsin. Çünkü merhaba demesek kimse bizi izlemez. Merhaba evimiz. Şimdi geldik bu koridorumuz. Yerdeki döşemeler hepsi yenilenmiş. iki bin beş yılından bu yana kimler geldi, kimler geçti. O yüzden bir tadilat gerekiyordu. Sıfırdan yapılmış. Eşyalar da döşenmiş. Tablolar da gösterdik. Bunlar da tablolarımız. Koridordan banyoya doğru yol alıyoruz. Burası çamaşır makinesi. Bunun üstünde de havlu vesaire bir şeyler koymak için banyoyu da gösterelim. Sonra salondan başlayacağız. Burası da banyomuz arkadaşlar. Taşlar, çiniler, fayanslar hepsi de harfiyen güzel, içinize sinebilecek bir evdir arkadaşlar. Önünde vızır vızır araçlar gidip bım bım motorlar patlatılmış egzozlar olmaz. Önü yeşil alan, onu da arz edeyim. Denizin tam dibinde de değil. Deniz deniz görmüyor ama denizin kıyısında desek yerinde olur herhalde, yanılmayız. Sonra geldik, bu da salonumuz. Bu eşyalar. Beyaz eşyalar yok. Yani bu eşyaları görebilirsiniz. Takas yok. Efendime söyleyeyim, iki üç gün önce bir gurbetçi bey buraya yüz bin T L için anlaşmadılar. Pazarlık unsuru yani ne olur diye bilginiz olsun. Takas yok. üç milyon altı yüz elliden olsa olsa elli bin lira iner. Ben peşin söyleyeyim, sizi uğraştırmayayım. Ama burası eşyalar, meşyalar, dolaplar. Odalarda, salonda İtalyan boyalar gerçekten güzel çalışılmış, uygulanmış. Renkler de güzel olmuş. Bu evin salonu, mutfağı. Odaları göstereceğiz. Bana doğru bir gel. Bu arkadaşlar işte mutfağımız bu. Burada da ledler var, bu tezgahlar, ocak buraya gelecek, çamaşır makinesi orada gösterdik. Burası da yıkama yeri, burası bulaşık, burası buzdolabı. Bu boyalara da bakın arkadaşlar. Boyalar da güzel. Televizyon da buraya gelecek. Bu balkonda bir çalışma var. Sağ olsun arkadaşlar bize müsaade istediler. Sprel çalışıyordu. Korkuluklarla ilgili bir şey yapıyorlar. Kablolar vesaire gördünüz. Burayı da bitirdikten sonra odalara bakacağız. Bu da balkonumuz. Balkonun önü komple yeşil alan. Bakın buradan kestirme ister amfiye gidin, ister üçüncü koya gidin, ister iki buçuk koya gidin, ister türkü dinlemeye gidin, ister fasıl dinlemeye gidin. İsterseniz gençleriniz varsa gidip bol bol eğlenirler, gençleri sallandığı yerlere giderler. Onu da arz ettik. Sonra geldik.
Burası da birinci odamız. Yine yani çocuklar için mi düşünülmüş iki kişilik yatak. Bu bazalar mazalar içinde perdeler. Yine İtalyan boyalar renklerde. Gözlük renklerinin biraz açık renkli olanından seçmişler. Burası da lake kapılar. Kapı kulpları da güzel. Deprem yönetmeliğine uygun yetmiş metre oturum alanı olan iki oda, salon, açık mutfak, iki balkonu. Denize böyle denize ayağınızı terliği çıkarıp ayağınızı atacağınız yere yedi yüz elli metre yakınlıkta. Fiyat da üç milyon altı yüz elli bin T L. Kapılarda demir korkuluklar kapı pencerelerde var. Ha, bu da böyle perdelerimiz keza iddialı. Şimdi balkonun biri o tarlaya bakıyordu. Tarlanın e, ne olacağını, buraya inşaat yapılmaz. Efendime söyleyeyim, bura yeşil alanda öyle bir mübalağa yapamam. E, şu anda bilmiyorum. Şu anda açıktır ama bina da yapılsa üç katlıdır buranın imarı. üç kat olur. Böyle gökdelen İstanbul modeli gibi plazalar ya da büyük şehirlerde kontrolsüz bir yapılaşma olmaz. Onu da arz edeyim eğer olursa, şu anda açık. Gaybı Allah bilir. Üç milyon altı yüz elli bin T L. Bu evi arz ettik. Yani yirmi milyonluk evler, bilmem kaç milyonluk evlerde arz etmeye çalıştık. Arkadaşlar bu kadar anlattık. Kaç dakika oldu?
dört yirmi.
dört yirmi. dört yirmi mi? Daha anlatılacak bir şey var mı? Daha anlatılacak bir şey yok. Arkadaşlar vallahi nasıl anlatalım? İşte oda modayı gösterdik. Evlerin en güzeli sizin olsun. Saygılarımla iyi günler.